Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte B A M N G sunucusuna nasıl sesli sohbete katılırsınız onu göstereceğim. Ee, kullanacağımız uygulama şöyle göstereyim. Murmur burada açık şu anda. Sunucularda da kullanmak için. Şimdi bunu nasıl katılırsınız onu göstereceğim arkadaşlar. Hemen geliriz buraya. Mumble yazıyoruz. Ve bunu indiriyoruz arkadaşlar buradan. Çok hızlı şekilde hemen göstereceğim size. İndirdiğimiz zaman bunu açıyoruz böyle. Kurulumunu yapacağız bunun. Lisans sözleşmesi kabul ediyorum. Yükle. Devam ediyoruz. Son diyoruz. Mumble'yi açıyoruz şimdi. İnşallah sıfırlanmıştır. Ben az önce sıfırladım bunu. Ya, sildim. Evet. Ee, bir dakika. Şimdi şöyle yapacağım. Ee, yapılandır. Ses yer bazı diyeceğim. Heh, sizde de böyle başlangıç olarak gelecek arkadaşlar. Sonraki Böyle, sesiniz falan filan yankı yapacak.
Sonraki diyeceksin. Böyle sesiniz falan yankı yapacak.
Sonra, Arch no
Sonra no This is an example of speak.
Böyle.
Böyle.
Sessiz
Sessiz ayarlayayım bu arada yine.
Şuradan tuş atabiliyorsunuz böyle. Şunu kaldırayım ben. Mesela ekle dediniz. Tuşa bastınız. Tamam dediniz. Bitti. Bak şu an, basınca Gördüğünüz
Şu an basınca konuşuyor. Gördüğünüz gibi.
Şu an,
Şu an böyle.
Yani böyle ayarlayabilirsiniz buradan. Ee, dengeli yapın. Sonraki deyin. Bitiş deyin. Sonra burası gelecek. Şuradaki dünya işaretine basıyoruz arkadaşlar. Yeni ekle diyoruz. Ee, benim sunucunun I P'sine bakın. Şimdi şurayı yüz doksan beş nokta iki yüz altı doksan beş nokta iki yüz altı nokta iki yüz otuz beş nokta yüz otuz yedi arkadaşlar. yüz otuz yedi. Kullanıcı isminizi girin. Mesela benimki Mairusss. Mesela oyun içinde de Mairusss. Ee, buraya etikete de şey yazıyoruz. Beam N G alt tire modding alt tire T R yazıyoruz arkadaşlar. Tamama basıyoruz. Ve buna bağlan deyince gördüğünüz gibi hoş geldiniz B A M N G Modding T R yazıyor arkadaşlar. Bas konuş tuşunuzu atadığınız zaman böyle yazabilirsiniz. Bu sesleri kapatmayı göstereyim hemen. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Bakın şurada sesler var, tamam mı? Bu-, bunları siliyoruz böyle. Ee, uygula diyoruz. Ve gördüğünüz gibi sesler gitti. Bas konuş sesi falan. Şöyle bu şekilde gitti. Burada sohbet alanımız var. Buradan sohbet yazabilirsiniz. Mesela S yazalım. Böyle gördüğünüz zaman herkese de yazılır bu şekilde. Evet, e, e, bunu bütün sunucularımda oynarken deneyebilirsin. Mesela şu an bakayım B A M N G sunucular açıktır inşallah. Aynen açmışım. Mesela bir tane sunucuya gireyim arkadaşlar. B A M N G Drive'a böyle girelim. Evet, şu an bende sunucu yok. Ee, oyun oynarken falan konuşabilirsiniz. Yani buraya şu an bağlandığınız bu şekilde konuştuğunuz zaman da karşıya gidiyor bu arada. Evet, bu videomuzda bu kadar da abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, <laughs> sunucumuza gelmeyi unutmayın. Sunucunun linkini aşağıya koyacağım, bütün linkleri. Gelirsiniz. Görüşmek üzere.